Ayla süt sevmediği için muzu sütten güzelce ne eziyorum. Hem muzun sindirimi rahat olacak. Hem süt içmiş olacak. İki tane bebe bisküvi. Her zaman bunu yapmıyorum tabii. Bir tane haşlanmış yumurta. Ne oluyor? Bir yandan da sigara içiyorum. Zehir olsun bana sigara. Şimdi bak. Muz. Bir tane haşlanmış yumurta. İki tane bebe bisküvi. Bazen bebe bisküvini koyuyorum ki hani bir tadını sevsin diye. Bazen de pekmez koyuyorum. Bisküvit koymuyorum. Bir tane bisküvit koyuyorum. Bazen de pekmez, bal. Şimdi böyle bisküvitle kokusu hoş geliyor. Bu aralar bir şey yemiyor. Ne oluyor? Şimdi hem süt yemiş olacak, hem yumurta, hem muz. İki tane de ceviz rendeliyorum, içine atıyorum. Oo. Ondan sonra iştah olan çocuklara acık kepek ekmek de doğrayabilirsiniz. Hem de doyurucu oluyor. Ha, bunu ben bile yerim ya. Ama muz yarım tabii. Tamam. Şimdi buna ceviz rendeleyeceğim. Azıcık da kepek ekmeği koysam iyi olacak. Çünkü aç. Daha kahvaltı etmemiş. Buse sucuklu yumurta yaptı. Çocuk üç parça sucuklu attı ağzına, iştahı kesildi. Hiçbir şey yemedi. Şimdi bunu yedireceğim aileye. Dur bakalım yiyecek mi? Yer yer.